Uzun ip elimizde, oltalar elimizde, biz gideriz balığa, hep balığa. Evet arkadaşlar, çenemizi izlediniz. Bugün sizlere yine bir maket balığı çalışması yapacağız. Fakat bu sefer maket balığı yaparken maket balığı nasıl yapacağız? Onun için bir zımpara makinesi yapacağız. Şimdi bana bir arkadaş bir tane böyle eski bir vantilatörden bir şey getirdi. Motor, vantilatör motoru getirdi. Gördüğünüz gibi. Burada ayarı var, yapıyorsunuz falan. Ben bunun ucuna şöyle göstereyim size. Şu şu parça şeylerden, kamış kırıklarından kestim. Şöyle şuradan kestim kestim. Buraya bunun miline taktım buraya. Onun üzerine bir tane şey taktım. Zımpara makine şeyi geniş on sekiz santimlik. Böyle sabitledim bir güzel. Bunu döner bir bağlantı haline getirdim. Sonra iki parça tahta kesip şuraya önce tahtaları şu birbirine buradan vidaladım. Şimdi L şeklinde böyle L tahtı. Bunu da bu arasına soktum. Sopunun arasına soktum. İki tane bir de buraya soktum. Bu buraya sabitledim. Daha sonra bunu e, sürekli sabit değil de oynar bir şekilde oynar başlıklı hale getirmek için ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşündüm. E, altına şöyle bir materyal ekledim bunu. E, şuraya bir menteşe görünüyor mu? Bağladım. Bu menteşe iki parça tahtayla ve bu oynar vaziyette şöyle oldu. Bu niye böyle oynar vaziyette yaptım? Çünkü e, yukarı aşağı açı vererek zımpara yapmak için kullanılmak üzere olacaktı. Altına böyle bir kaygan zemin oluşturdum kontrplaktan. Bunu kayacağı iki tane ray tahta yaptım. Bunun için önce bir şeyi e, konstrüksiyon e, yapmamız lazımdı. Bir parça tahtadan şöyle bir konstrüksiyon yaptım. Bakın. Şimdi bu alttaki düz koyduğum parça bunun üzerinde kayacak ileri geri. Gözüküyor mu? Bunun üstünde kayacak ileri geri. Biz de ortalama yüksekliği hesap edip şöyle bir üzerinde kaydıracağımız masasını yaptım buraya. Buraya bağlayacağız şeyi. Aleti buraya bağlayacağız. Dört tane tahta kesip vidaladım bunları bir güzel şu şekilde. Bu bir şey e, su kontraplağı üstteki. Sonra bunun altına peşinden ses yapmasın, komple ses gitmesin diye köpük, beyaz köpük koydum. Ee, bunları buraya vidaladım. Kaymasın sağa sola diye.
Tabii bu arada gönyeler yardımıyla bunların şeyini hesaplamamız lazım. Düz oldu. Düz mü, ne kadar şeyde doksan derece açıları var mı yok mu diye tam zımparanın değeceği, kağıdın değeceği yere göre ayarladık. Sonra bu altında yapmış olduğumuz şu menteşeli kısım, şurayı bakın buraya tutturdum. Görünüyor mu? Şöyle, şöyle yapayım. Evet. Şuraya tutturdum bunu. Bu burada şimdi kabloyu şöyle alalım kenara. Buradan böyle ileri geri kayıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kayma sırasında da şöyle göstereyim. Bakın. Bunun üstünde kayıyor iki tane şeyin üstünde. Bu kayma sırasında gelip buraya yaslanıyor. Bunu buraya anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar? Her şey çok kolay gidiyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu bağlantıyı yaptıktan sonra şuradaki şeyi ölçüyoruz. Ee, şu açıyı ölçüyoruz. Şu ne kadar düz bununla paralel geliyor diye. Ondan sonra bir de diğer ufak gönyeyle şuradaki düz olan alanı ölçüyoruz. Şöyle bakıyoruz, bakıyoruz ne kadar şey gelecek, düz mü geliyor diye. Evet, düz geliyor. Ee, bunun buraya temasını ayarlıyoruz. Biraz geri çekeceğiz. Şöyle, şöyle, geri, şöyle. Bu. Bakın. Şimdi bu çalış şuradan da bunun kendi şeyi var, ayar düğmesi var. Hız ayarı var yani burada. Bunu takarsak buraya, buradan bu hız ayar düğmesi var. Bunu sağa sola çevirerek buradan daha hızlandırabilirsiniz. Yavaş. Bunu ayar yapıyorsunuz yani. Ve kapatıyorsunuz. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Değil mi? Anlaşılan bir şey var mı? Yok. Ee, esas konuya gelelim şimdi. Esas konu şu arkadaşlar. Bu alttan kayar, raylar üstüne kayıyor. Bir yandan da bu böyle bunun üstüne menteşe koyduk ya. Aşağı yukarı oynuyor. Şöyle. Gördünüz mü? Bunu istediğiniz açıya verebiliyorsunuz. Bu istediğiniz açı verip bunu ileri geri oynatarak böyle tekrardan yok şeyle iletişime devam edersiniz. Ee, bunu e, tabii bu kaldırınca durması lazım. Durması için de şöyle bir şey aparat tahta parçası kestim. Şöyle. Bunu o menteşeli kısmın altına şöyle yerleştirince Şöyle yapayım. Gördünüz mü? Bunu yerleştirip ileri iterseniz havaya kalkıyor. Geri çekerseniz öne doğru iniyor. Bu açıyı siz ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz açıda yapabiliyorsunuz bunu böyle. Tabii düz, düz yapacaksanız zımparayı bunu hiç koymuyorsunuz. Böyle kalıyor. Şimdi dediğim gibi buraya kadar her şey tamam. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. Değil mi? Çok basit. Siz de eski bir motor bulabilirsiniz böyle şeylerden. E, ne derler? E, hurdacılarda var bunlar arkadaşlar. E, ucuz fiyatlarla on lira yirmi lira satıyorlar motorları. Bir de bu zımparayı da şeyden Alvre'den alacaksınız tabii. Ondan sonra tahtaları bulabilirsiniz bir yerlerden. Böyle parça tahtalar. Köpük bulabilirsiniz. Birkaç tane vida lazım. Bütün mesele bundan ibaret. Şimdi e, bunu biz niye yaptık? Bunu yaptık ki çünkü maket balık yaparken burada şimdi tahta parçasından yapacağımız şeyin e, maket balığı şeyini e, şöyle bir tahta parçası hazırladım, kestim. Bunu şimdi zımparasını yapacağım ben burada. Şunu görebilmeniz için bunu birazcık daha şöyle çevireyim ben. Şöyle yapayım. Şunu daha rahat görürsünüz diye. Şimdi böyle daha rahat gözükecek herhalde. Evet. Şimdi çalıştıralım. Şurada. Bakın. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Kafa kısmını yapmaya başladık. Ovalleştirmeye başladık. Sırtını yapacağız. Kuyruğa doğru incelteceğiz tekrar. İşte daha sonra da bunu maket balık çalışmasına gireceğiz. Yani böyle bir şey makine yaparsanız kolay olur her şey sizin için. Yoksa elinizle tek tek zımpara yapmak zorundasınız. Eğer bunu ahşaptan yapacaksınız, vereceksiniz. Form çok önemli tabii. E, durum bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize rast gelsin. Başarılar diliyorum. Yurdun malı, yerdin malı. Kendi işini kendi yapabilirsin. Bir sürü masrafa girmeyin. Hayat pahalı. İşte yeni maket balıklarda buluşmak üzere. Yeni icatlar yapacağım size. Bundan sonra onları göstereceğim. Anlatabildiğim kadarıyla. Gözüm gördüğü kadarıyla. Saygılar, sevgiler diyorum. Teşekkür ediyorum. Hepinize rast gelsin diyorum arkadaşlar.